Fransızca konuşamayan on üç kişi vardır. Bu sınıfta dört öğrenci bu dillerin hiçbirisini, hiçbirini konuşamadığına göre her iki dili konuşabilen öğrenci sayısını bulalım. Şimdi ne yapacağız burada? Evrensel kümemizi çizeceğiz. İngilizce konuşanlar var, İngilizce konuşanlar var ve Fransızca konuşanlar var. Şimdi otuz dört kişilik bir sınıf dediği zaman hemen kümemizi bir yazalım. A artı B artı C artı D kaç buradan? otuz dört. İngilizce konuşamayan nedir? C artı D demektir buradan. C artı D on dört demektir. Fransızca konuşamayan A artı D demektir. Bu da kaç? on üç olacaktır. Bu sınıfta dört öğrenci bu dillerin hiçbirisini konuşamadığına göre demek ki D'si dört demektir. Buna göre her iki dili konuşabilen, her iki dili konuşabilen dediğimi bana B'yi istiyor demektir. O zaman B'yi bulacağız. O zaman çözümümüzü şöyle gerçekleştirelim. Madem ki ben burada D'yi dört buldum, o zaman getiririm buradaki yerlere D'ye dört yazarım. Yazalım. C artı dört eşittir on dört. Buradan C'si on. A artı dört eşittir on üç. Buradan da A'sı dokuz. E pekala, D'yi de biliyorum zaten. O zaman burada A artı B artı C artı D eşittir otuz dörtten. Yazalım yerlerine. A'ya dokuz artı B'yi istiyorum artı C'si on artı D'si de dokuz, D'si de dört eşittir otuz dört. Toparlayalım. dokuz, on, dört, yirmi üç artı B eşittir otuz dört. B'si buradan yirmi üç ne ile toplarsam otuz dört yapar? on bir ile deriz. Diğer örneğimize devam edelim şimdi arkadaşlar. dokuzuncu sınıf öğrencileri için farklı tarihlerde Ankara ve İstanbul gezisi düzenlenecekmiş. Bu şehirlerden yalnız birine veya her ikisine de gitmek isteyen öğrencilerin gezi kulübüne dilekçeyle başvurmaları isteniyor. Dilekçelere bakıldığında yalnız bir için dilekçe veren yetmiş kişi. Evet, evrensel kümemizi çizdik. Ankara, İstanbul. Hemen buradaki A, B, C, D'lerimizi de yerleştirdik. Yalnız bir, yalnız bir il için dediği zaman A ve C demektir.
Burası. Pekala, en az bir il için dedi mi? En az birin anlamı neydi? En çok iki de olabilir. Dolayısıyla en çok iki de olacağından o zaman ne dersiniz burada? A, B, C olacaktır. En az bir. En çok bir il için dedi mi? En az sıfır da geçerli olacağından dolayı. O zaman bunu nasıl ifade ederiz? Bunu da şöyle ifade ederiz. İşte A, C ve D demektir. O da burası. Pekala, benden hepsinin toplamını istiyor. O zaman buradan niye görüyorum ben arkadaşlar? A ve C'yi yetmiş olduğunu veriyorum. Bakınız burası A, burası da C. Yazıyorum o zaman. A ve C'nin yerine yetmiş artı B eşittir seksen dört. B'yi burada on dört bulduk. Bunu paketleyelim. A ve C yetmiş. Tekrar yetmiş artı D kaç geliyor? yüz doksan altı. D'si buradan kaç gelecektir? yetmişi neyle toplarsam yüz doksan altı yapar? yüz yirmi altı. Bunu da paketledim. Şimdi benden neyi soruyordu? A, B, C, D'nin toplamını soruyordu. Hemen yazalım o zaman. A'sı A artı B artı C artı D toplamını sorduğuna göre A ve C'nin toplamı zaten yetmişti. B'yi bulduk on dört. D'yi de bulduk yüz yirmi altı. Bunların hepsinin toplamı iki yüz on yapacaktır. otuz üç kişilik bir kafilemiz var arkadaşlar. Masa tenisi oynayanlar, bilardo oynayanlar ve her ikisini oynayanlar ile bu sporun hiçbirini oynamayanlardan oluşmakta. Evrensel küme burada söz konusu. Yalnız birisini oynayan yirmi üç kişi yazdık. Yalnız bir ne demektir burada? Yalnız bir ne demektir? Şu demektir. Yalnız bir, bakınız şurası ve şurası. Hepsi zaten otuz üç. Bunu söyleyelim. D'si zaten oynamayanlar altıymış. Masa tenisi oynayanlarsa masa tenisi oynayanlar da bu bölgeyi oluşturuyordu. yirmi iki olmuş oluyor. E şimdi sen burada zaten yaparsın. Ne diyeceksin burada? A ve C'nin toplamı zaten yirmi üç. D'yi de ne biliyorum ben burada? D'yi de ne biliyorum? altı olduğunu biliyorum. D'si zaten altı. Yazdım. A ve C'nin toplamı yirmi üç. Yerine yazdım. B'si zaten istenen. O zaman ne gelecek buradan? otuz üçten. B'si bakınız yirmi dokuz artı B otuz üçten. B'si buradan yirmi dokuza neyi toplarsam otuz üç yapar? dördü. Bunu bulduk. Hedefim zaten A'yı bulmaktı. B'yi bu-, B'yi bulduğuma göre dört getiriyorum. Şurada yerine yazıyorum. A artı dört eşittir yirmi ikiden. A'sı buradan kaç olacak? on sekiz olacaktır. elli altı dairelik bir bina var.
üç tane aile oturuyor A B C. Bunlar da üç tane günlük gazetelerden en az bir tanesini okumaktadır. Hiçbirini okumayan yok. O yüzden evrensel kümeyi çizmedim. Bu ailelerden otuzu günde yalnız bir gazete okumaktadır. otuzu. Bakın hemen ne diyorum? otuzu. Bir gazete. A, C ve G. Hepsinin toplamı zaten elli altı. Burayı gördük. Yalnız iki gazete okuyanlar. Bakın şimdi burada yalnız iki gazete okuyanlar dedi mi şurayı kastediyoruz. İşte bura, bura ve bura. Yalnız iki gazete okuyanlar. Bunlar birbirlerine neymiş? Eşit. Hatta bunlar da en çok üç gazete okuyanlar, yani E'den iki fazlaymış. Hmm. Güzel bir denklem var şimdi burada. A C G'nin toplamı, A C G'nin toplamı burada otuzmuş. Bakınız A, C ve G'nin toplamı otuz. Oraya bir güzelce üzerine nokta koyduklarıma otuz dedim. Sonra altına nokta koyduklarım B, B, D, F. Bunlar da E artı neymiş? ikiymiş. Yazıyorum o zaman. E artı iki, E artı iki, E artı iki artı bir de en son burada E var. E'yi de getirip yazıyorum. Bunların hepsinin toplamı ne olacak? elli altı olacak. Şimdi bunları topluyoruz. otuz, otuz iki, otuz dört, otuz altı. E, E, E ve E. dört tane E var. dört E eşittir elli altı. otuz altıyı karşıya atıyorum. Eksi olarak geçer. elli altıdan otuz altıyı çıkartırsın. dört E kaç geliyor buradan? yirmi. Ve şimdi burada dördü ne ile çarparsam yirmi yapar. E'si de buradan beş olacaktır. Güzel bir soru. kırk beş kişilik bir sanatçı grubunda gitar çalabilen herkes aynı zamanda bağlama da çalabiliyor. Şimdi bu cümlenin yorumunu yapalım. Gitar çalabilen herkes bağlama da çalıyor. Şimdi arkadaşlar dikkat ediyorsunuz. Dikkat ediyorsunuz buraya. Gitar çalabilen herkes. Demek ki burası yok. Gitar burada. Bağlamanın bir alt kümesi olacak. Gitar çalabilen herkes bağlamada çalabiliyor. Dolayısıyla şu kısım olmayacak. Dolayısıyla bu kısım olmayacak. Şimdi o zaman burası olmayacaksa gitar çalabilen orası değil. Şurayı bir silelim. Şurası olacak. Şimdi bağlama çalabilen sanatçı sayısı Gitar çalabilen sanatçı sayısının beş katı. Buraya ben şimdi, buraya ben şimdi eğer ki X dersem bağlama çalabilen beş x olacaktır. O zaman buraya dört x kalacak. Hiç çalamayan da beş kişi varmış. O zaman siz ne yapacaksınız? Bunların hepsini toplayacaksınız. Bu da ne eşit olacak? kırk beşe. X ile hani aynı, aynı değişkende olanlar toplanır. beş x. Bunu zaten yine derslerde anlatacağım. kırk beşten beşi çıkartırsam kırk kalacak. Çünkü bundan bunu topladım. beşi de karşıya attım. beşi ne ile çarparsam kırk yapar? sekiz ile. Bana yalnız, yalnız dediği için bana burayı soruyor demektir. Demek ki dört x'i soruyor bana. Dolayısıyla x de zaten sekizdi. dört kere sekiz otuz iki istenen cevap olacaktır. Evet, bir güzel soru daha var. kırk üç kişilik bir öğrenci grubunda resim, spor, müzik hobilerinin en az ikisiyle ilgilenen yirmi altı, en çok ikisiyle ilgilenen otuz iki. Bu grupta bu hobilerde yalnız ikisiyle ilgilenen kaç öğrenci olduğunu bulunuz diyor. Evrensel kümemizi çizdik. Resim, spor, müzikleri ifade ettik. A, B, C, D, E, F, G, H'larımızı söyledik. Bu hepsinin toplamı kırk üç. Şimdi ne diyor? Ne diyor bana burada? Ee, en az ikisiyle uğraşan. En az iki burada, en çok üç demektir. B, D, F. O da burası. Pekala. A, B, C, D, E, F, G, H. Bunlar kim? En çok ikisiyle uğraşanlar. Evet, burada da en çok ikisiyle uğraşanlar dedi mi? İşte şurası. A, B, C, D, F, G ve H. Bunlar en çok ikisi. O da burası. Benden istenen ne? Yalnız ikisiyle B, E, F'nin toplamını istiyor demektir. Tamam, çok güzel. Şimdi A, B, C, E, F, G, H. Bakın A, B, C, E, F, G, H. Burada neyi görüyorum ben? Bu üzerine nokta koyduklarım aslında bu. Hemen getiriyorum. Bunları yerlerine yazıyorum. O zaman otuz iki artı D ne eşit olacak? kırk üçe. D kaç geldi buradan? kırk üçten e, otuz iki ne ile toplarsam kırk üç yapar? on bir. on biri buradan bulduk. Pekala. Şimdi benden B, E, F'yi istediği için B'yi de getiriyorum. Burada yerine yazıyorum. O zaman ne gelecek? B artı on bir artı E artı F de yirmi altı idi. Demek ki B artı E artı F'nin toplamı da on beş olmuş olacak.